Öyle bir kalem düşünün ki sonsuza kadar yazabiliyor. Napkin Forever markasının Cuban adında bir serisi var ve Pro'ya benzetilmiş. %100 el yapımı, bu bir İtalyan markası. Aynı zamanda hem ahşap hem bir metalden oluşuyor ama etegraf dediğimiz bir alaşım kullanılmış. Bu alaşımdan dolayı sonsuza kadar yazabiliyor çünkü kağıtla bir tepkimeye giriyor. Bu etegraf ne peki? Bunu zamanında Da Vinci kullanmış. Da Vinci bu buluşunda gümüş, yapıştırıcı ve tebeşir kullanıyor. Aynen burada da olduğu gibi. Şimdi birazdan size tam olarak göstereceğim. Şeklini, şemalini belki önceden görenler vardır ama ben acayip meraklıyım. Yüksek ihtimal siz de meraklısınız ki şu an bu videoya tıkladınız. Ben bu kaleme yaklaşık 475 lira para verdim. Acıyorum, enayi miyim yoksa? <laughs> Gerçekten çok merak ettim. Sonsuza kadar gidebilecek bir kalem var mıydı bu zamana kadar asla bilmiyordum. Bu kalemin ağırlığı 39 gram ve boyu da ortalama 18 santim. Normalde bu videoyu atmadan önce farklı bir video vardı. 100 saat boyunca ayakkabı çizimi yaptığım bir videoydu. Fakat daha yeni, bunu geleli yarım saat oldu benim elime geçeli ve ben de açıkçası dayanamadım ve sizlere göstermek istedim. Çok fazla beklemeden kutu açılımına geçelim. Burada serinin adı yazıyor. İşte arkada rengi var, tabakko rengi. Burada %100 ahşap olduğunu söylemiş miydim? Neyse artık biliyorsunuz. Burada etegraf metalinin kullanıldığı, aynı zamanda İtalyan malı olduğu belli edilmiş ve Sergio Mori'nin de bir tasarımcısı olduğu yazılmış. Sergio Mori dediğimiz adam 1998'de Genç Tasarımcılar Ödülünü alan bir adam ve şu anda sanırım bir akademide de iç mimarlık dersi veriyor diye okumuştum bir yerde. Burada ekstra aslında sade bir tasarım. Zaten bu Napkin markası sadeliğiyle birazcık popüler olan bir marka. Oldukça minimal ve ergonomik tasarımlarla ön plana çıkmış. Şimdi şöyle açıyoruz. Ben internetten biraz görmüştüm. Aha da şu. Haydi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir metal. Metal mi bu galiba? Bir ilaç kutusunu andıran şöyle bir dış kabı var. Bunu şöyle çevirelim ve içinden kalemimiz direkt olarak çıkacak. Aynen öyle. Haydi bakalım. Aha da şu. Bak şu minnacık şey ya. Allah'ım bakar mısınız? Oldukça hafif bir şey. Şöyle kendi markasını ve serisini yazmışlar buraya. İşte bu uç taraf. O kadar size anlattığım kısım bu. Gümüş, yapıştırıcı ve tebeşirden oluşan bir metal. Bunun sayesinde bu sonsuza kadar gidiyor. Kağıtta bir tepkimeye girerek. Ben bunu deneyeceğim. Ama genel şöyle bir tasarımına biraz daha bakalım. Hiçbir şey yok aslında. <laughs> Oldukça minimal. Sadece şuraya logolarını ve serinin adını yazmışlar. Şimdi ilk çizgimizi atacağız. Dım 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 dım. Aha da şu. Evet, birazcık dediğim gibi silik yazacak. Silik yazıyormuş pardon. Şöyle yatay yapalım. Bak yatay yapınca gördüğünüz gibi şuradaki bölümle çiziyoruz ve biraz daha geniş bir çizgi oluyor. Daha dikey yaptığımız, hatta bir yazı yazdığımız zaman Simcey yazalım şöyle bir. Evet, bu evet yazı için hiç iyi değil. Ama normal çizim yaptığımız zaman gayet rahat bir kalem olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle birkaç tane çizgiyle bunu anladım. Bir de şeyi merak ediyorum. Ben bunu sildiğim zaman silinecek mi abi? İnternette gördüğüm kadarıyla silinmiyor deniyordu. Kalemin arkasında bir silgi var. Onunla sileceğim. Şöyle bakalım. Yani hani birazcık siliyor ama tam olarak değil ya. Hani %100 ben bunu silemem ama birazcık silik hale getiririm. Çünkü bayağı bir bastırdım şuradaki bölümde. Yani şöyle bayağı bir bastırmıştım açıkçası. Şimdi yeni bir sayfa alacağım ve tabii ki de ben bir şey denerken ne yaparım? Göz çizerim. Göz çizerken siz de kahvenizi almadıysanız alın. Bir güzel sohbet ederek bir çizelim bakalım nasıl olacak. Şimdi tabii ki şöyle bir şey çizerken genel ben ne yapıyorum? İşte derim gözün formu şöyle olsun.
Göz bebeği falan burada olsa üst taraf, bu da alt bölümü vesaire dedik. Şimdi metal olduğu için güzel bir sesi var açıkçası. Bakın şöyle dinleyin. Yani bence gayet tatmin ediyor. Benim hoşuma gitti bu ses. Zaten bir eskiz kalemi olarak söylendiği için diyelim ki bir çizgi roman sahnesi yapacaksın. Evet, bununla çok küçük sahneler çizemezsin. Ama genel bir eskize atarsın. Daha sonrasında üzerinden bir art line ya da markerla bir şeyler geçersin. Kötü yanından bir tanesi şimdi bu kaba bir form olduğu için böyle aslında. Bazen ufak tefek çizdiğim yerleri göremiyorum. Çizdikten sonra görebiliyorum ve bu tabii kötü bir şey. Çok yakından böyle bir şey çizerken ayrıntılı yapamayız. Şöyle bir genel döndürelim. Bir de ben şunu merak ediyorum. Şimdi normalde biliyorsunuz kurşun kalemlerde ne olur? Biz bunu yaparız ederiz ama şu bölümümüz bizim 2 saat böyle kağıda değdiği için mahvolur. Diyelim ki ben biraz çizeyim. Şu hadi biraz da böyle gezdireyim. Dağılıyor mu? Hayır. Bakın hiçbir şey yok burada. Bu yönden güzel. Bildiğin aslında buradaki metal kağıdın içine işliyor abi. Hiçbir şekilde bak bazı yerlerde ufak tefek şey var. Siz de görüyor musunuz bilmiyorum ama sanki birazcık böyle oradaki cilasını mı bozduk yoksa hafif bir aşınma mı oldu bilemeyeceğim ama sanki bir aşınma hissiyatı var gibi. Yani ben bu kalemi böyle bir sene boyunca her gün seri bir şekilde kullansam buradaki şey aşınır mı? Yani çok çok zor ama belki durmadan çizersek niye olmasın ama sonsuza kadar uğraşmam gerektiğini ben düşünüyorum açıkçası. Bu da tabii imkansız bir şey. Şöyle genel bir çizelim. Göz bebeği buradaymış. Işık vesaire gelecek burada. Şöyle boyayalım birazcık. Hadi burada da birazcık böyle tarama varmış. Şey kısımları güzel. Bununla gerçekten iyi bir tarama atılıyor bu arada. Evet, iyi. Tarama seven biriyseniz eskizde vesaire işinize yarar. Ha, buna bu arada 500 lira bence hiç verilmez. Onu söyleyeyim. Tamam, sonsuza kadar gitmesi çok iyi. Kullanılan malzemeler. Buradaki bölüm %100 ahşap ve özel fırınlanmış bir ahşaptan üretiliyormuş. Yani dediklerine göre eşi benzeri yokmuş. Ve böyle ucundan dolayı da değişik efektler yakalayabileceğimiz söyleniyormuş. Mesela şöyle deneyelim. Değişik efektler. Biraz daha yatay böyle yapsak. Aa evet. Yatay tutup çizdiğimiz zaman daha geniş oluyor ya. Cidden bir fark ediyor ya. Bir de biraz daha sanki koyu oluyor gibi. Değil mi? Evet güzel. Şimdi silinmemesinin, kağıdı tam olarak işlemesinin de güzel bir yanı, gerçekten çizdiğim her bir tarama, her bir çizgiyi ben bunu net bir şekilde görebiliyorum. Bu önemli bir şey. Normalde kurşun kalemle yaparız ve 2 dakika sonra <laughs> silinir. Yani Da Vinci abimiz zamanında gerçekten güzel bir buluş yapmış. Ve bir buluşu da bu markanın devam ettirmesi. Ve bu arada bunu marka patent haline almak istiyormuş. Sanırsam almış da olabilir ama bir video izlemiştim. Orada öyle diyordu adam. Da Vinci abimizin yaptığı şeyi patent alacaklarmış. Alabilirler. Ya bu kalemler çoğunlukla böyle hani hediyelik olarak da kullanılıyor. Daha böyle prestijli, o böyle siyah Mercedes'e binen abilerimiz birbirlerine gönderiyormuş. Bu arada size bir bilgi söyleyeyim. Tam hatırlayamadım ama bir marka, bir kalem markası, böyle güzel bir kalem markası. Yine böyle prestijli kalemler vardır ya, hani işte ne bileyim 500 liradır, 1000 liradır, 1500 liradır falan. Millet Milletvekillerine işte yılbaşı zamanı, özel günlerde falan hep böyle hediyeler gelirmiş. Bayağı orijinal kalem hediye ederlermiş ama kimin nereden geldiği, ne olduğu falan bilinmez. Çünkü bir tane milletvekiline onlarca, yüzlerce kalem hediye geliyor. Niye? Özel, prestij göstergesi olan şeyler bunlar. Daha sonrasında da bakıyorlar abi 2 hafta sonra normal mahalle kırtasiyesinde muazzam 1000 lira, 2000 liralık kalem satılıyor 100 liraya, 200 liraya. Abi nasıl oluyormuş bunlar? Şimdi bakıyor adama her sene kalem hediye geliyor. Sonra bu zamandan sonra abi gidiyor bazı insanlar. Diyor ki ben senin kalemlerini satın alayım şu kadar paraya. Yani adamın da çöpe mi açık, işi gücü yok. Kimin nereden hediye geldiği belli değil. Sonra adama veriyor. Adam da biraz daha fazla koyup normalde 1000 liraya olacak şeyi satıyor 100 liraya. Yani eskiden böyle bir şey dönmeye başlamış. Bir hocamız söylemişti. Daha sonrasında da özel isim muhabbeti geldi. Yani artık hediye ederken kalemleri bir bölümüne işte sallıyorum ki Ceyhun Kocakanat yazıyor mesela kalemde. Marka böyle bir şey yaptığı için de artık birisi satın almıyor. Ne hiç kimseye bunu satabiliyor ne de hiç kimse bunu alıyor abi. Bunu niye söyledim bilmiyorum ama öyle bir bilgi geldi içimden. Hani bu da bir genel kültür olsun dostlar. Hani o isim yazılan kalem muhabbetleri var ya, işte o da biraz buradan geliyor. Haberiniz olsun. Maksimum bu kadar koyu oluyor bak. En sertini şu an cidden kalemi ben bastıracağım. Şuradaki bölümde. Bastır bastır. Ya bak şu an bayağı bastırıyorum. En maksimum koyusu buymuş dostlar. Şöyle göstermek gerekirse. Eğer ki 8B 4B kullanan bir insansanız bu kalem sizi tatmin etmez, onu söyleyeyim. Ama ben çok böyle sert ya da ne bileyim bastırayım çok koyu olsun diyen bir insan değilim en azından eskiz bölümünde. Bu beni tatmin eder eskiz atarken. Hele ki mesela şu güzel kutusu. Bu arada bu da galiba metalden ama ince bir şey. Yani bunu böyle çok bastırsam sanki bir kırılacakmış. Yani böyle bir yamulacakmış gibi hissiyatı var. İçine şöyle koyarsınız abi. Şunu kapatırsınız. Çantanızla beraber ya da artık işte cebinize bir şeyinize koyarsınız ve gezersiniz. Bunu da böyle bir mekanda çıkarttığın zaman <laughs> aman yarabbi şunun güzelliğine bakar mısın? Gayet bence zevk veriyor. Şöyle hadi birazcık kirpik yapalım. Sanki böyle bitecekmiş gibi de hissiyatı var açıkçası. Hani böyle yaparken bazen o böyle biraz silik olması titriyor gibi, hani kağıda işlediğini hissediyorsun ya. O farklı bir hissiyat oluyor açıkçası. Şöyle döndürelim. Maksimum bunun koyusu <laughs> arkadaşlar bu kadar. Hadi şu alt bölüme de birazcık böyle bir kirpik yapalım. Peki bunun üzerine, yani bu metalin üzerine ben normal bir kurşun şu kalemle geçsem belli oluyor mu? Evet, yine de onun üzerinden geçtiğim zaman şöyle güzel bir şekilde geçiliyor. Hani bu da tavsiye edilebilir, belki yapabilirsiniz. Onun haricinde bu kalem bu arada 500 lira ama yani yurt dışından geldiği için İtalyan bir marka dediğim gibi hem onun parası hem Türkiye ekonomisi falan derken bunu 500 lira olmasının sebebi bu. Baktığım zaman geçen sene bu 200 lira 250 lira gibi bir fiyattı. Açıkçası ben bunu yani 150-100 lira olsa hani daha iyi bir şekilde alırdım <laughs> yani. Ama şu an açıkçası bir merak ettim. Bir de videoda sizlere de bunu sunmak istediğim için bu kalemi aldım. Yoksa ben bunu günlük hayatımda çok fazla kullanacağım açıkçası pek düşünmüyorum. Kullanırım ama hani böyle çok yoğun bir şekilde zannetmiyorum. Genellikle bu böyle masamda durur. Arada böyle bir bakarım.
Bir koleksiyon gibi düşünün. Ya da satın almak isteyen olursa bunu arkadaşlar 250 liraya verebilirim. Haberiniz olsun. Sizce siz olsaydınız bunu alır mıydınız? Ya da birisine hediye etmek ister miydiniz? Ya da abi bence bu kalem bu kadar olsaydı ben bunu alırdım gönül rahatlığıyla dediğiniz bir fiyat var mı? Aynı zamanda hani iyi ya da kötü ne olursa olsun yorumlarınızı bekliyorum. Sonuçta bu bir inceleme videosu ve inceleme videolarını seviyorsunuz. Ben de elimden geldiğince bunu çekmeye, anlatmaya, hem kendimi hem de sizleri ben bilgilendirmeye çalışıyorum. Yani bu yüzden kalem hakkında yani beni burada bir elçi gibi düşünün. Bakalım sizin yorumlarınız nasıl olacak? Açıkçası benim yorumlarım çok da olumlu değil. Tamam, güzel bir kalem, rahat bir kalem. Uzun süre çizim yapıldığı zaman beni yormaz. Ağırlığı falan da gramajı da gayet iyi. Gayet tasarımı da çok güzel. Fiyatı çok fazla. Fazla koyu giremeyeceğiz. Olumsuz yönleri de bunlar. Bir de şu kalemi eğer ki yani bir çizgi atacağız ve çizginin üzerinden bir 5-10 kere geçtiğimiz zaman efendim birazcık bu kağıdı tahriş ediyor. Onu da söyleyelim. Yani normal bir A4 kağıdı, hani 80 gramlık bir A4 kağıdı ama sallıyorum ki bunu 200 gramlık, 300 gramlık böyle gerçekten iyi, güzel bir A4'e veya güzel bir kağıda yaptığımız zaman daha iyi bir etki yaratır diye düşünüyorum açıkçası. Valla bugünlük benden bu kadar diyeceğim arkadaşlar. Kesinlikle sizlerin yorumlarını da bekliyorum. Bu kalem sonsuza kadar gidecek ki yüksek ihtimal ben bu kaleme de bazı videolar yine çekeceğim. Mesela BİM kalemiyle bu kalemi mesela karşılaştırırız belki. Yani bundan sonra bu kalemi göreceksiniz videolarımda çünkü sonsuza kadar gidiyormuş. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Elimden geldiğince güzel bir inceleme yapmaya çalıştım. Şu an niye çok beyazım? Görüşmek üzere diliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni yılın son videosunda böyle güzel, ilginç bir şey yapmak istedim. Görüşmek üzere ve bay bay.